Muhammed kardeşimiz Polonyalı ve Avusturya'da yaşıyor. Bir süre önce Müslümanlığı araştırmış ve Müslüman olmuş. Çok etkilenmiş. Annesi babası Müslüman olduğu için bunu terk etmişler. Bu da yollara düşmüş. Medine'ye kavuşma arzusunda. Peygamberimize kavuşup orada Peygamberimizin yanında yaşayacağım diyor. Yürüme Avusturya'dan Bursa'mıza kadar geldi. Akşam bizim misafirimiz oldu. Sabahleyin beraber Ulu Cami'de sabah namazımızı eda ettik. Çok etkilendi. Biz de ondan çok etkilendik. Secdelere varması, kıyamlarda durması bizi çok etkiledi. Muhammed kardeşimizin hayat hikayesi çok ilginç. Annem babam beni terk etti diyor ama Rabbim beni terk etmiyor. Her gittiğim yerde bana güzellikler sunuyor. Bana ışık açıyor, yol gösteriyor. Bu yolda yürüyeceğim, hedefime ulaşacağım inancı tam. İlk hedefim Ankara'ya, sonra da oradan da Medine'ye ulaşmak ve orada hayat sürmeyi istiyorum diyor. Türkiye Müslüman bir ülke, herkes bana çok sahip çıktı diyor. Fakat dikkatimi çeken bir şey var. Ezanlar okunduğu zaman niçin Müslümanlar camiye gelmiyorlar? Bu benim dikkatimi çekti diyor. Yaşlı başı kapalı kadınların yanında genç başı açık kızlar var. Niçin anneler babalar kızlarını başını kapatamıyorlar? Onlar Müslüman değil miler? Başka bir din mi tercih edecekler? Gerçek dinin İslam olduğunu bilmiyorlar mı? Biliyorlarsa niçin anne baba çocuklarını anlatmıyor? Vesaire böyle çok ilginç tespitler var Muhammed kardeşimizin. Bize çok şey kattı. Biz çok şey öğrendik ondan. Bursa'mıza hoş geldi, sefalar getirdi. Bundan sonraki yürüyeceği yolda da Rabbim kolaylıklar nasip etsin. Biz ne kadar da onu otobüsle göndermek istesek kabul etmedi. Benim gitmem gerekiyor. Peygamberler hep dağlarda dua etmişler ve dualar kabul olunmuş. Musa Aleyhisselam Tur Dağı'na sığınmış, Peygamberimiz Sevr Dağı'na, Hira Dağı'na sığınmış. Ben de dağlarda yürüyerek, dua ederek gitmek çok hoşuma gidiyor. Dua ederek gideceğim. İlk 300 kilometreyi Avusturya'dan yola çıktıktan sonra, yürüdükten sonra ayaklarının altının şiştiğini, su topladığını bize gösterdi. Ama azmimden, gayretimden vazgeçmeyeceğim, hedefime ulaşacağım diye bir gayret içerisinde Muhammed kardeşimiz. Rabbim yolunu açık eylesin inşallah. Bursa'mıza hoş geldi. İyi ki tanıştık, iyi ki geldi, iyi ki misafirimiz oldu. Biz ondan çok şey öğrendik.
Bazı şeylerini de dinin öğretmeye çalıştık. Dolu dolu bir gecemiz geçti. Birkaç gün misafir etmek istiyoruz ama bir an önce ben Medine'ye kavuşmak istiyorum. Kaybedecek zamanım yoktur. Her şey için size çok teşekkür ediyorum duasıyla yola çıkmak istiyor. Rabbim yolunu açık eylesin inşallah.